İyi akşamlar. Yeni bir Bölgeden İzler programıyla karşınızdayız. Uzun bir aradır e, yayınlarımıza ara vermiştik. Tekrardan e, karşınızdayız. E, bir, bir takım sağlık sorunları, işte e, bölgedeki e, çalışmalarımızdan dolayı e, banttan yayınlarla karşınızda oluyorduk. Şimdi tekrardan canlı yayınlarımıza başlıyoruz. Özellikle bugün konuksuz bir yayınımız olacak, kısa bir yayınımız olacak. E, önümüzdeki haftalardan itibaren tekrar konuklu yayınlarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Efendim programımız Kitle Haber'in e, YouTube kanalından, Gerger Postası'nın e, Facebook sayfalarından e, ortak yayınlanıyor. Yayınlarımızı her iki platform üzerinden de izleyebilirsiniz. E, özellikle bu son zamanlarda dünyada çok farklı doğal afetler de meydana gelmeye başladı. E, keza e, altı Şubat'ta on bir ilimizi etkileyen, e, vuran e, deprem, çift deprem sonrası E, bölgede yaz aylarının e, sıcak geçmesi, insanların ciddi bir şekilde mağdur olması, akabinde Akdeniz Havzası'nda meydana gelen e, Daniel fırtınası, e, özellikle Yunanistan'ı vurduktan sonra, Yunanistan'dan sonra tekrardan e, aslında istikamet olarak e, uzmanların, bilim adamlarının belirttiğine göre Türkiye üzerinden, e, Türkiye Ege kıyılarından Türkiye'ye gelmesi beklenirken yön değiştirip Libya'nın e, Akdeniz sahillerini vurması, e, orada ciddi can kayıplarının oluşması, e, Fas'ta meydana gelen deprem, özellikle bu Orta Doğu coğrafyasında çok büyük felaketler yaşanıyor. E, kısaca bu felaketlere değineceğiz. Deprem bölgesindeki e, gelişmelere kısmen bakmaya çalışacağız. Özellikle Adıyaman bölgesinde son günlerde durum nedir? E, bunu biraz değerlendireceğiz. Bunlarla alakalı bir takım veterilerimiz olacak. Onları birlikte izleyeceğiz, birlikte değerlendireceğiz. Ee, sorularınız olduğu takdirde sorularınızı da yorum olarak yazmanız durumunda e, En azından dilimiz döndüğünce, döndüğünce de cevaplamaya çalışacağız. E, yayınlarımızda e, daha çok kişiye ulaşabilmemiz adına e, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmanızı e, rica ediyoruz. E, yayını özellikle YouTube'dan izlemenizi tavsiye ediyoruz ve YouTube'dan beğeni ve yorum atmayı da e, unutmayalım lütfen. Sizin beğenilerinizle e, videolarımız daha çok kişilere ulaşıyor. Bu konuda da desteklerinizi hiçbir zaman esirgeme, esirgemediniz. Bundan sonra da esirgemeyeceğinizi düşünüyoruz efendim. E, hani bir tabir var ya Anadolu'da pamuk eller cebe düşün şeyiyle. Biz de pamuk parmaklar e, beğen like tuşlarına gitsin diyoruz. Bu konuda sizlerden like bekliyoruz. Şimdi öncelikle e, ilk V T R'miz Yunanistan'dan geliyor. E, bahsettiğimiz üzere Daniel Fırtınası Yunanistan'da ortaya çıkıp özellikle e, yaz aylarında Yunanistan'da e, birçok e, orman yangını bulunurken peşinden şiddetli yağmurlar, fırtınalar, hortumlar çıkar, çıktı e, ve büyük seller meydana geldi. Orada da ciddi bir şekilde e, e, can kayıpları oldu. Ondan sonra e, şehirlerde mal kayıpları, araçlar, e, iş yerlerini her tarafı sular bastı. E, bu Daniel fırtınası aynı zamanda e, Türkiye'ye doğru bir bekleniyordu. Özellikle e, Ege kıyılarını, akabinde Akdeniz kıyılarını vuracağı tahmin ediliyordu. Sonrasında e, Libya'ya yöneldi ve Libya'nın e, özellikle liman kenti olan Derne'yi vurdu. E, Derne'de de şu anda gördüğünüz görüntülerde e, Libya'dan geliyor. Libya'daki görüntüler. Belki ulus, ulusal televizyonlarda kısmen de görmüşsünüzdür bu görüntüleri. E, şimdi buradaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi, birazdan da ekrana gelecek, e, aşırı yağışlar nedeniyle barajların patladığını ve e, barajların ön kısmında bulunan e, şehirleri, e, özellikle Derne'yi denize sürüklediği, yani liman kentini denize sürüklediği söylüyor. Bugün itibariyle altı binin üzerinde ölü e, olduğu, öl, e, insanın canını kaybettiği e, ve on binin üzerinde de insanın ciddi bir şekilde etkilendiği söyleniyor. Şimdi yıkım neden böyle büyük oldu? Bununla alakalı e, Libya'nın liman kenti Derne'yi vuran yıkıcı sel felaketinde altı binden fazla insanın hayatını kaybettiğini söyledik. Bunun binlercesinin kayıp olduğu biliniyor. Tsunami benzeri bir dev sel şehri önüne katıp götürüyor ki görüntülerde de görüyorsunuz. Ee, neredeyse şehrin hemen hemen tamamına yakınını alıp götürmüş. Ve bugün de e, basından da gördüğümüz kadarıyla e, denize sürüklenen birçok e, insanın cesedinin de kıyıya vurmaya başladığını gördük. Şimdi geçmişte bununla alakalı e, küresel ısınmayla alakalı e, Basında oldukça da yer alan e, çağrışımlar vardı. Dünya ısınıyor, küresel ısınma var ve çok beklemediğimiz e, afetlerle karşı karşıya kalacağız. Ee, özellikle yağış almayan bölgelerin daha çok yağış alması, işte su taşkınlarının olması ki bundan bir iki sene önce de yine bizim Karadeniz bölgesinin ciddi bir şekilde sel aldığını gördük. Ee, bu coğrafyada, yani özellikle Orta Doğu coğrafyasında ani sıcaklıklar, sıcaklıkların yükselmesi ve ani soğuklukların oluşması bu tür durumları tetikliyor. Ee, bazı bölgelerde hiç yağış olmazken bazı bölgelere çok fazla yağış yağabiliyor. Ki keza iki hafta öncesinde yine İstanbul'da da çok şiddetli yağmurlar olmuştu. Başakşehir bölgesi, Arnavut bölgesi ve bu bölgelerin çoğunda e, sel ve su taşkınlarına neden olmuştu. Aynı zamanda bizim de ana sponsorumuz olan S L S Fermuar'ın da fabrikası bu selden etkilenmişti. Onlara da buradan bir geçmiş olsun diyelim. Şimdi bu konuyla alakalı daha önce de konuk ettiğimiz bir konuğumuz vardı. E, eğitimci, yazar kendisi. E, Zeynel Karataş Hocam. E, Sessiz Çığlık e, kitabında bu durumu daha büyük afetlerin olabileceğini ve bu coğrafyada bunların beklediğini söylüyor. Özellikle e, küresel ısınmanın getirdiği iklim değişikliği nedeniyle bölgelerde e, mevsimsel değişiklikler ve aşırı yağışlar, fırtınalar e, olabileceğini söylüyordu. E, ve bu minvalde gördüğünüz üzere e, taşkınlar, seller, hortumlar olabiliyor. E, bu anlamda Libya'ya da buradan bir geçmiş olsun diyoruz. Orada vefat eden e, insanlara e, hepsine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Kaybolanların da bir an önce inşallah canlı bulunurlar veya enkazdan, işte selden e, cesetleri bulunur ve bir şekilde e, yaralar sarılır. E, bu arada uluslararası yardımlar da gidiyor ki e, Libya bu konuda uluslararası yardım talebinde de bulunmuştu. Libya'ya ilk giden e, arama kurtarma ekipleri de yine bizim e, Türkiye'den giden ekiplerdi. E, AFAD e, gitmişti. AFAD'ın biliyorsunuz e, bu on bir ildeki deprem sonrası e, Adıyaman ölçeğinde değerlendirdiğimizde Adıyaman'da sınıfta kaldığını söyleyebiliriz. Bu bağlamda e, zaten yardım taleplerinde uçakların görevlendirmesi, Sivil Havacılık e, Genel Müdürlüğü'nün görevlendirmesinde Adıyaman'ın olmadığını da görmüştük. Bunu da defalarca bu ekranlardan dile getirmiştik. Şu anda Orta Doğu'da hem e, Fas'taki meydana gelen deprem hem de e, Libya'daki selde arama kurtarma ekipleri, Türk arama kurtarma ekipleri olarak görev alıyorlar. Onun haricinde birçok e, sivil Türk kökenli, sivil toplum Türkiye kökenli, daha doğrusu öyle söyleyelim, Türkiye kökenli sivil toplum kuruluşlarının bu bölgede yardım çalışmalarını yürüttüğünü biliyoruz. Bunlardan bir tanesi de e, Mumsema Derneği. Onlar da özellikle Fas'taki deprem nedeniyle bölgede çalışmalarını yürütüyorlar. Şimdi e, selle ilgili durumu konuşurken bir E, az önce konuşuyorduk. Barajlar, özellikle şehirlerin gerilerinde, gerisinde yapılan barajlar ve ya da baraj havzasının alt kısmında yer alan şehirler her zaman bir tehdit olarak görülüyor bu durumda. Çünkü aşırı yağışlar nedeniyle e, sel taşkınları nedeniyle barajların dolması ve baraj gövdelerinin bu kapasiteyi taşıyamaması nedeniyle e, bu tür sıkıntılar olabiliyor. Çünkü altı Şubat'ta meydana gelen deprem sonrası özellikle e, barajlarla ilgili sosyal medyada da birçok haber yer aldı. İşte özellikle Hatay'da barajın patladığı ve bu nedenle e, çok büyük yıkımların olduğu söylendi. Sonra barajda hasar olduğu, işte tehlikenin olduğu söylendi ama bununla ilgili devlet su işleri açıklama yapmıştı. E, ufak çaplı hasarların olduğunu ve bu ufak çaplı hasarların e, sonrasında e, herhangi bir tehlike olmadığını, bu hasarların da en kısa sürede onarılacağı yönündeydi. Tekrardan onarıldığını veya işte daha ağır hasarlar olduğuna dair de bir açıklama yapılmadı. Bu da bu e, de şeylerde, barajlarda ciddi bir sorunun olmadığını e, an, anlamına geliyor. En azından öyle söyleyelim, açıklama olmadığı için. Şu anda da ekranda gördüğünüz yerde yıkılan e, Libya'daki Derne şehrini gör, görüyoruz. Burada yıkılan barajlar var. Yani orada barajlar bir tane baraj değil, bir iki barajdan bahsediliyor. Ve e, bunların yıkılması sonrası şehir olduğu gibi e, denize sürükleniyor. Yani burada aslında yıkımın bu denli büyük olmasının nedeni barajdaki patlama nedeniyle oluyor. Ve e, şu anda da haritada da gördüğünüz gibi ekranın sol tarafında, yani benim bulunduğum bölge e, kısımda yer alan e, şehrin önceki hali ve sonraki hali gösteriliyor. Tabii bu sonraki hali e, selden birkaç gün sonra çekilmiş bir görüntü. Burada da şehrin tamamen yok olduğunu söyleyebiliriz. E, şimdi Fas'la ilgili bir e, V T R'miz var. Onu da kısaca hemen böyle ekrana alacak olursak. Fas'ta e, yine aynı şekilde büyük bir deprem meydana geldi. E, can kaybının bugün itibariyle iki bin dokuz yüz kırk altı olduğu resmi olarak açıklandı. Bu sayı artıyor her geçen gün. E, Fas'taki deprem de sekiz Eylül gecesi e, yerel saatte yirmi üç onda meydana geldi. E, altı nokta sekiz olarak depremin büyüklüğü açıklandı ama sonrasında e, yedi büyüklüğünde olduğu belirtildi. E, Fas'ın özellikle e, turistik bölgesi Marrakeş, en eski şehirlerinden biri. Marrakeş'te meydana gelen bir depremdi. Bu da e, Maraş kentine bağlı El Huz bölgesi olan yedi büyüklüğünde deprem meydanı, e, meydan yedi şiddetini etkiledi. Marrakeş'in yanı sıra başkent Rabat ile Casablanca, Meknes, Agadir ve Fes kentlerini de etkiledi. Ama e, büyük yıkım e, Marrakeş'te oldu. Çünkü oradaki yapıların çoğu e, eski e, ve depreme dayanıksız e, evlerdi. Ve bu da Fas tarihinde e, yaşanmış en büyük deprem olarak kayıtlara geçmiş. Şimdi e, Bölge tamamen şu anda kız, kimi ülkelerde sel felaketi, kimi ülkelerde e, fırtına, kimi ülkelerde işte depremler, yine Türkiye'de de olduğu gibi e, büyük doğal afetlerle e, yıkılıyor. E, bununla ilgili de inşallah bilim insanları ve e, devlet yetkilileri de vatandaşlarını koruyacak önlemler alarak e, hem depremlere hem fırtınalara yönelik gerekli önlemleri alırlar. Çünkü fırtınanın önüne geçemezsiniz, depremin önüne geçemezsiniz. Ne yapılabilir? Bunlarla ilgili sağlam binalar, sağlam yapılar yapıldığında ister istemez e, bu tür şeylerin de e, büyük yıkımların da önüne geçilmiş olur. Şimdi e, Batı'da da bu tür olaylar olmuyor mu? Oluyor. Özellikle Yunanistan'da meydana gelen sel e, ve su taşkınları sonrası ölü sayısı diğer Orta Doğu coğrafyasındaki yaşanan şeylerle kıyasladığımızda çok olmadı. Şimdi burada şöyle bir durum var. Özellikle bizim Orta Doğu coğrafyası biraz kaderci bir anlayışla hareket eder. E, kaderimizde varsa görürüz şeklinde ama biz tedbiri e, bırakıyoruz. Önce tedbir alacağız. Sonra kaderimizde varsa eyvallah bunu e, kaderimiz başımız gözümüz üstünde deyip e, tedbirimizi aldıktan sonra e, kendimizi kadere teslim edeceğiz. Ancak bizler tedbirimizi almadan kaderimizde varsa deyip e, belki de birçok insanın, belki birçok e, olayın önüne geçebiliriz tedbir alarak ama bu konuda da biraz e, durumumuz e, ortada. Şimdi bunları konuşurken bir yandan da Adıyaman'daki depremle ilgili gelişmeleri biraz da e, aktarmakta fayda var. Şimdi özellikle bir veterimiz var.
Atım hazır mı?
Bunu bir dinleyelim.
Atım hazır, patlatma yapılıyor.
Evet, şu anda bu ekrana gelen e, görüntü bundan yaklaşık e, yirmi gün önceydi. Yani yirmi yirmi beş gün önce Adıyaman e, merkezde bulunan İndere mevkisi, yani Adıyaman'ın kuzeyinde yer alan e, yeni TOKİ konutlarının yapıldığı bölge. Burada hemen hemen her gün dinamit patlat, patlatılıyor temel açmak için. Çünkü dağın üzerine yapılıyor ve orası e, kayalık alan. Bu kayalık alan üzerine e, konutlar yapılmaya çalışılıyor. Şimdi burada zemin açmak için ister istemez e, şeyin kullanılması gerekiyor. Dinamitlerin kullanılması gerekiyor. Belki farklı yöntemler de olabilir. Dinamit patlatılırken belki de üstü kapatılabilir. E, az önceki dinamit patlatması da kontrollü kaybedilmiş bir dinamit patlatmasıydı. Allah'tan can kaybı olmadı. Orada ama çok ciddi bir hasar vardı. E, kal işi, işçilerin kaldığı koğuşlar bölgesi özellikle ondan çok etkili. Ve bölgede yaşayan insanların çoğu bunun e, Bir e, hani deprem olduğu yönünde bir paniğe kapılıp aşağı inmişlerdi ve sonrasında patlama olduğunu gördüler. Şimdi özellikle bu bölgeye yakın noktalarda yaşayan insanlar her gün bu tedirginlikle hareket ediyor. Bu tedirginlikle e, bir irkiliyor. E, şimdi ekrana da gelen e, görüntülerde de gördüğünüz üzere burası İndere mevkisi. Bu görüntüler de yeni, çok eski görüntüler değil. Muhtemelen iki haftalık ya da bilemediğiniz üç haftalık görüntüler. Bizim arşivimizde yer alan e, görüntüler. Bunlar da e, az önce bahsettiğimiz alanda e, yapımı devam eden TOKİ'nin e, konutları. Şimdi burada bu konutlarda e, tünel kalıp sistemiyle çalışılıyor. Şimdi bir görüntü ekrana getireceğiz. O görüntünün üzerinden tekrardan e, buradaki bu e, konutların duru, son durumunu da göstereceğim. Bitmeye yakın e, bloklar var. E, bu bloklar da hızlı bir şekilde yükseliyor. E, bu hafta içerisinde basına sızan bir görüntü vardı.
Deprem bölgesinden size bilgileri aktaracağım.
Bunu bir izleyelim.
Görüyorsunuz. Betonu betoncuya vermesene olay bu.
Yani.
Gelin arkadaşlar. Havanı da göster. Gel. Şurayı da göster. Gel.
Bahri Bey, bu kaç günde biter ya? Kırımı falan.
on beş günde biter. Burayı da göster. Gel.
on beş yıl ile on beş günde kırılır.
Burayı da göster. Gel. Bakın arkadaşlar. Gel. Gel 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 gel. Bakın arkadaşlar. Daha daha açılmayan kalıplar var. En az,
Şimdi hepsini çeksek on dakika video olur.
en az onlar da bunlar gibi çıkacak. Ve ben iki gün sonra yarın gideceğim. Bütün kırım Mehmet Emin'e kalacak. Geçmiş olsun.
Evet, şimdi görüntülerde gördüğünüz yer az önce de bahsettiğim e, Adıyaman'ın kuzeyinde yer alan İndere bölgesi. Yeni deprem konutlarının yapıldığı bölge burası. Şimdi bu konutlarla ilgili zaten videoda da arkadaşlar bahsediyor. Kırımın yapılacağı, aslında e, hatalı bir e, beton döküm işleminin yapıldığını ve bununla ilgili e, yıkımın yapılacağı belirtiliyor. Bunun üzerine bu video servis edildikten sonra peşinden e, kamuoyunda bir infial oluştu. Acaba konutların tamamında mı böyle bir durum söz konusu? Denetim yetersizliği mi var? Konuşmalardan şunu anlıyoruz. Aslında bir denetim yapılmış ve orada bir hatalı üretim olduğu için bina, o mevcut dökülen e, bloğun yıkılacağı yönündeydi. E, konuşmalardan onu anlıyoruz. Ve bunun üzerine Emlak Konut bir e, açıklama da yaptı. Durumun e, kontrol esnasında tespit edildiğini ve iki blokta böyle bir durumun olduğunu, bu blokların yıkılarak yeniden inşa edileceği belirtiliyor. E, bu konuda özellikle e, Kamuoyunun biraz daha e, hassas olduğu bir konu. Keşke de bu tür durumları e, aslında daha önceden tespit edilmiş, önleme alınmış, e, gerekirse şey yıkılması planlanan bir içeriğin sanki e, hiçbir kontrole tabi tutulmadan e, kullanıma açılacağı e, izlenimi yaratıp servis edilmesi de e, özellikle Adıyamanlar, Adıyaman'daki depremze, depremden etkilenen evleri yıkılmış birçok insanı da tedirgin etti. E, bunda aslında videonun yayınlanmasının da bir noktada e, en azından şahsi olarak benim şahsi fikrim e, bir e, sorumsuzluk olarak e, değerlendirebiliriz. Çünkü bunu yetkililer görmüşler. Konuyla ilgili incelemelerinde yaptıkları ki videodaki arkadaşlar da bunu belirtiyor. on beş günde yıkarız, yıkılır diyor burası. Yani on beş günde yık, e, şey yapılır diye. Bu da onu gösteriyor ki e, Emlak Konut'un yaptığı açıklamada da durum e, açıklığa kavuşturulmuş. Bununla alakalı da biraz daha hassasiyet istiyoruz. Şimdi diğer e, bir konumuz da özellikle Adıyaman içerisinde depremle ilgili e, barınma sorunu hala e, tamamen çözülmüş değil. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, insanlar şu anda orta hasarlı evleri kiraya veriyor. Bunlara ciddi bir şekilde şahidiz. Birçok örneği var. E, çünkü kiralayanlara da sorduğumuzda neden hani bu evleri orta hasarlı olduklarını bildiğiniz halde kiralıyorsunuz ve bunlarda kalıyorsunuz dediğimizde yapacak bir şeyim yok. Yani bir konteyner e, tahsisi yapılmıyor deniliyor. Evet, Adıyaman'da ciddi bir şekilde konteyner bulunuyor. Ama nedense tahsisleri yönünde bir problem var. Ve birçok konteyner kentte de şöyle bir duyum aldık. Bir iddia olarak bu söyleniyor. E, mevcut konteyneri e, teslim alan kişilerin başkalarına kiraya verdiği ve e, kendisine tahsis edilen konteyneri kira karşılığında başkalarına e, verdiği ve kiraladığı söyleniyor, iddia ediliyor. Bununla alakalı da özellikle K bir konteyner kentinin incelenmesi gerektiğini düşünüyoruz bizler de. Bu konuda inşallah devlet yetkilileri bu yayını izleyen birçok e, yönetici arkadaş büyüğümüz de bu konuya biraz daha açıklık getirerek e, üzerine giderler. E, diğer bir konuda Suriyelilerin e, şehirden taşınmasıyla alakalıydı. Suriyeliler şu anda biliyorsunuz Adıyaman'da e, bulunan Suriyeli e, vatandaşlar şeye götürülüyor. Daha önceden e, Şanlıurfa Siverek, şey Şanlıurfa Adıyaman arasındaki karayolun üzerinde bulunan Akpınar Köyü'ndeki e, geçici barınma noktasına orada tekrar konteynerler kuruldu, kuruldu ve e, çadırlarda kalan e, Suriyeliler oraya taşınıyor. Şimdi bu konuda çok ciddi bir sıkıntı var. Aslında bu sıkıntının temelinin bir tanesi bu insanların çoğu bir yerlerde çalışıyor. Ya resmi ya da gayri resmi bir şekilde çalışıyorlar.
Resmi çalışan da gayri resmi çalışan da. Şu anda bu insanlar oraya götürülüyor ve oradan şehir merkezine bir ile ulaşım e, sistemi olmadığı için bu insanlar işe gelip gidemiyor ve orada da ciddi bir problem oluşuyor. E, hem işlerinden oluyorlar hem istihdam anlamında hem de çalıştıkları iş yerleri açısından da bu ciddi bir problem olarak karşılarına çıkıyor. Bununla ilgili inşallah Adıyaman Valiliğimiz bir önlem alır e, ve kısa sürede hayata geçirilir. Evet, bu arkadaşlar, bu e, vatandaşlar yani Suriyeliler eğer oraya toplanacaksa e, bunların e, çalışma ortamlarına da ulaşabilmesi için bir takım kolaylıkların yapılması gerekiyor. Aksi takdirde farklı sonuçlarda karşı karşıya kalabiliriz. Bu durumda e, durum onu gösteriyor. Diğer bir konuda e, Adıyaman'ın içerisinde e, ağır hasarlı olan ve bir an önce yıkılması gereken binalar var. Ve bu binalar evet şu anda yıkılıyor. Bir ara bayağı bir yavaşladı. Şu anda hızlı bir şekilde yıkmaya başla, başlanıldı, yıkılmaya başlıyor. Ancak e, yerinde ayıklama yapılmayacağı defaten söylenmesine rağmen valilik ve belediyenin de açıklamalarında da bunu görüyoruz. E, yapılmaması, yerinde e, ayıklama yapılmaması gerektiği söylendiği halde yerinde ayıklama devam ediyor. Yıkımlar kontrolsüz yapılıyor. Aslında bunu e, birçok görüntü de vardı elimizde. Onları da biz belki bu konuya değinmeyeceğiz diye arkadaşlar e, ekrana vermediler. Ancak bununla ilgili de bir e, gerekli önlemlerin alınması gerekiyor. Çünkü şu anda okullar da açıldı. Okulların etrafındaki binalar yıkılıyor e, ve asbest tehlikesi saçıyor bunlar. Çocuklar okula gidiyor, kendini koruyamıyor. Yani Adıyaman'a baktığınızda şehir bir toz bulutuna teslim. Kısmen İndere bölgesindeki çalışmalardan kaynaklı kuzeyli rüzgarların getirdiği tozlar, kısmen de yıkımlardan kaynaklı tozlar e, şehrin üstünü kaplamış ve bu anlamda da e, birçok e, salgın hastalığa da kalıcı hastalıklara da sebebiyet verebiliyor. E, bu konuya da biraz daha dikkat edelim. Şimdi e, dün yapılan bir açıklama, M T A'nın yapmış olduğu bir açıklama vardı. Radon gazı seviyesi deprem bölgesinde özellikle Maraş'ta ölçüm yapılan radon gazı seviyesinin e, düştüğü yönündeydi. Radon gazı da sigaradan sonraki akciğer kanseri yapan en önemli gazlardan bir tanesi. Bu da deprem sonrası e, yer sarsıntıları nedeniyle yerin altından çıkan bir gaz olarak da biliniyor. E, evlere giriyor. Yani her yerde de girebiliyor bu. Bunu da soluyoruz ister istemez farkında varmadan. Sigaradan sonraki en çok e, şey yapan, e, akciğer kanserine sebep olan bir gaz. Bu da sevindirici bir haber olarak karşımıza çıktı. Bölgede radon gazının e, seviyesinin düştüğü yönündeydi. Efendim yayınımızın da sonuna geldik. E, haftaya yeni bir konu ve konukla karşınızda olacağız. Yayınlarımızı dediğimiz gibi tekrar e, sizden paylaşmanızı istirham ediyoruz. E, daha çok kişiye ulaşabilmemiz adına.
E, bununla ilgili fikir alışverişinde bulunmak isteyen, e, bizimle iletişim kurmak isteyen ve işbirlikleri için de e, altta e, numaramız geçiyor. Bu numaralardan ve bu platformlardan bizimle iletişim kurabilirsiniz. E, sponsor olarak da yayınlarımıza katkı sunabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sürçülisan ettiysek affola. Haftaya yeni bir yayınla karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.